Merhabalar, üniversitelerde final sınavlarına ilişkin açıklamalar gelmeye devam ediyor. Bu videomuzda 4 üniversitemizi ele alacağız. Öncelikli olarak Piri Reis Üniversitesi'nden bahsedeceğiz arkadaşlar. Alınan karara baktığımız zaman Omikron varyantına bağlı olarak son günlerde Sağlık Bakanlığı tarafından ilan edilen vaka ve vefat sayılarında meydana gelen anormal artış, ayrıca üniversitemiz öğrencilerinde ve ailelerinde COVID pozitif ve temaslı olma sayılarındaki artış durumu dikkate alınarak fakülteler ve meslek yüksekokulu'nda uygulamalı derslerin sınavları hariç tüm derslere ilişkin final sınavlarının kamera sistemi açık ve görüntü kaydı alınarak uzaktan erişim yöntemiyle yapılmasına karar verilmiştir. Söz konusu sınavlarda zorunlu olarak uygulanacak usul ve esaslar en kısa sürede web sayfasından duyurulacaktır. Sizler de ilgili üniversitede okuyorsanız arkadaşlar web sayfasından duyuruları takip edebilirsiniz. İkinci olarak Maltepe Üniversitesi'ni ele alacağım. Genelden bahsedecek olursak arkadaşlar, çevrim içi yürütülen derslerin yarı yıl sonu sınavlarının çevrim içi, yüz yüze yürütülen derslerin yarı yıl sonu sınavları da yüz yüze yapılmasına karar verilmiştir. Sizler hangi fakültede okuyorsanız arkadaşlar ona göre açıklamayı baz almanız gerekecektir. Bizler genelden bahsetmiş olduk. Fenerbahçe Üniversitesi'nin duyurusuna baktığımız zaman final sınavlarımız platform üzerinden çevrim içi olarak yapılacaktır. Uygulamalı derslerin sınavları yüz yüze olacaktır. Bu derslerin duyuruları da web sayfasından yakın bir süreçte sizlerle paylaşılacak arkadaşlar. Bu videomuz için son olarak Siirt Üniversitesi'ni ele alacağız arkadaşlar. Siirt Üniversitesi'nde ise Türk Dili, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi, İngilizce derslerinin final sınavları online olarak gerçekleştirilecektir. Diğer üniversitelerden de açıklamalar yapıldıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.